Hedefimiz elbette ve elbette namaz kılan gençtir. Elbette Ramazan günü oruç tutan gençtir. Hiç tereddüdümüz yok, haykırır ve ilan ederiz ki tesettürlü kız mücadelesi yapıyoruz. Ümmeti Muhammed'in kadınının tesettürünü büyük cihat görüyoruz. Bedir gibi görüyoruz. Elbette böyle. Ama bunları müzelerde değil, bunları tarih kitaplarında değil, evlerine saklanmış olarak değil, sadece camide böyle olanlar olarak değil, her yerde kainatı bu kıvama getiren şuura biz ümmet diyoruz. Bu şuuru sahiplenmek istiyoruz. Kardeşlerim, bazı özellikler sayacağız. Bu ümmeti Muhammed'in karakteridir bunlar diyeceğiz. Bu özellikler üzerinden ümmet şuuru kazanıp, yeni nesillerin bu şuurla yetişmesi, sadece filanca kitabı okumuş olmaktan değil, sadece filanca ibadeti yapmaktan değil, en azından dava olarak ümmet davasının ne demek olduğunu anlayacağız. Neden? Neden kardeşlerim? Neden? Ashab-ı Suffa'da bir hafta kalan bir insan, Resulullah'ı temsilen bir eyalete gönderiliyordu. Bu nedir ya? Bir hafta Ashab-ı Suffa'da kalıyor, İmtihana tabi tutuluyor. Akra'uhum li kitabillah. Kur'an'ı en iyi öğrenen hangisi tespit ediliyor. 9 yaşında çocuk vali olarak tayin ediliyor. Destan bu, destan. Senelerce medreselerde kalıp gittiği yörede ümmeti Muhammed'i temsil etmek bir kenara, sadece ümmetin, Müslümanların sadakasını toplamaktan başka bir meziyet yapmayanlar, Ashab-ı Suffa'da bir hafta kalıp Resulullah'ın temsilcisi olarak Arap Yarımadası'nı donatanlarla aynı cenneti paylaşırken hiç sıkılmayacaklar mı? Bu temenni bile sıkıcıdır kardeşler. Bir haftası yeten bir eğitim senelerce niye yetmiyor şimdi? Çünkü sadece namaz öğretiliyor. Hayra ümmetin uhricet linnas mantığıyla çalışmıyoruz. Namazı öğrettik mi yetiyor. Namaz ümmetiyiz diye şuur vermiyoruz. Namaz için eğitim alıyoruz. Namazı müdafaa eğitimi almıyoruz. Onun için patron kıldırmıyor diye namaz kılmamakta sakınca görmüyor. Onun için cuma namazına göndermem diyen patronunda aç kalma pahasına da olsa isyan edip ben çıkarım buradan diyemiyor. Çünkü şuur ancak vakti gelince ve imkanlar varsa namaz kılma şuurudur. Namaz ümmeti olmak başka bir düzey kardeşlerim. Tesettür ümmeti olmak başka bir şey.
Allah cehenneme koymasın diye tesettüre bürünmek başka bir şey. Biri ümmeti Muhammed'in adına örtünmektir. Başını açması teklif edildiğinde genç bir kıza fakültede veya herhangi bir yerde, bir Müslüman olarak başımı açarsam cehenneme girerim demesi bir düzey, bu kurtarır cehennemden gerçekten. Bu tesettür ümmeti Muhammed'e aittir. Ben başımı açarsam 1,5 milyar ümmetimi mahcup ederim diye başını açmayan bir kızın ki bambaşkadır. Bütün ibadetlerde namazdan tesettüre varıncaya kadar, ümmeti Muhammed'in toprağını müdafaa etmeye varıncaya kadar her şeyde şuur bu olmalıdır. Ümmet şuuru. Böyle bir şuuru ırkçılık ezemez Allah'ın izniyle. Fakirlik perişan edemez. Siyonizmi vesairesi ezemez. Çünkü bu şuurun yanında Allah'ın rahmeti var. Yedullahi ma'al cema'a var. Allah'ın eli, rahmet eli, Allah'ın teyidi o zaman cemaatin üzerindedir. Bu ümmet şuurudur.